Kur'an-ı Kerim'de toplam kaç ayet vardır?
altmış üç müydü?
altmış üç sadece.
Evet, tam bilmiyorum.
Kur'an-ı Kerim'de toplam kaç ayet vardır?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, ilgilenmiyorum.
Okuyor musunuz?
Hayır, okumuyorum.
Müslüman mısınız?
Müslümanım. Elhamdülillah.
İnşallah. Kur'an-ı Kerim'de toplam kaç ayet vardır?
Valla dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz diyorlar ama doğru mu bilmem.
dokuz bin mi?
Evet.
Kur'an-ı Kerim'de toplam kaç ayet vardır?
Bunu Turna biliyor.
Yok, ben bilmiyorum. Arkadaşım çok iyi.
Biliyorsun. Dur ben ona söyleyeyim, o söylesin.
altmış beş.
altmış beş değil. Kur'an-ı Kerim'de toplam kaç ayet vardır?
Kaç ayet? doksan dokuz, dokuz yüz doksan dokuz muydu?
Kur'an-ı Kerim'de toplam kaç sure, e, ayet vardır?
Kaç ayet?
Bir şöyle dönebilir misin ya?
üç yüz otuz üç değil mi?
Kur'an-ı Kerim'de toplam kaç ayet vardır?
Kaç ayet?
Evet.
Kur'an-ı Kerim okumamışım şimdi, üzerinden fazla yorum yapamam.
Kur'an-ı Kerim'de toplam kaç ayet vardır?
Kaç ayet? Onu da bilmiyorum. Sınıfta kaldı.
<laughs> Kur'an-ı Kerim'de toplam kaç tane ayet vardır?
Kur'an-ı Kerim'de ya nasıl unuttuk onu ya?
Allah Allah, bir de bana kızıyorsunuz ya. Kur'an-ı Kerim'de toplam kaç ayet vardır?
altı bin altı yüz altmış beş tane. altmış altı değil.
Sen şimdi gençlere öyle şöyle soruyorsun ki yani diyorsun ki herkes bunu bilmek zorunda mı diyorsun?
Yok, bilmek zorunda değil.
Yok,
Ö- bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp.
Aslında Öğrenmemek ayıp.
Ama sorduğum için kızdınız siz bana.
Aynen.
Evet, öğrenmemek. Kur'an-ı Kerim'de toplam kaç ayet vardır?
Vallahi abi ben Kur'an-ı Kerim'i çok hatim ettim de şu an hiç hatırlayamadım yani.
Kur'an-ı Kerim'de toplam kaç ayet vardır?
Yani öyle bir soru sordunuz ki alfabede kaç tane harf, harf var demeye <laughs> getirdim. Aslında ben Kur'an'ı okuyan, ayda bir kere de hatim indiren bir insanım.
Hmm.
Kaç ayet olduğunu da tam bilemiyorum.
Tamam abla, teşekkür ederim.
beş yüz küsur olması lazım.
İpucu?
Daha yüksek.
doksan dokuz.
Yanında iki hane daha var.
yüz.
O neden insanlar altı bin altı yüz altmış altı olarak biliyor peki?
Vallahi onu onu bilemiyorum.
O bir ayet fazla mı oluyor yani?
Ya fazla mı artık nasıl olduğunu bilemiyorum yani. Neden olduğunu.
E, Kur'an-ı Kerim'de toplam kaç ayet vardır?
Tam da kişisine soruyorsunuz. altı bin altı yüz altmış altı ayet var.
Evet, doğru. Birçok kişi bilemedi.
Evet.
Ee, başka soruyorum. Selamun aleykümün Türkçe anlamı nedir?
Tabii. Allah'ın e, bereketi ve rahmeti üzerinizde olsun.
Maşallah.
Evet.
Bir tane daha var. Kur'an-ı Kerim'de üç yüz dokuz yıl boyunca uyuduğu belirtilen hayvan nedir?
Kıtmir, köpek.
Maşallah, bütün soruları tekte cevapladınız.
Evet.
Ee, Başka ne sorsam acaba ya?
Ya bana pek soru sormayın. Hepsini bilirim. Ee, o yüzden gerek yok. Dinle pek ilgim yok da benim.
Aslında ilginiz var.
Müslüman değilim.
Ama bunların hepsini biliyorsunuz.
Evet biliyorum.
Peki ne zamandan beri Müslüman değilsiniz?
Üç yıldır. Bunu yayınlamayın ama beni.
Bak güzel çıkıyor röportaj.
<laughs> Hayır.
Ee, peki, peki bir, bir, şey- bir nedeni var mı?
Ya Kur'an'ın Türkçesini okuduktan sonra kadınlara olan yaptırımları yarım insan olarak algılaması beni yanılttı açıkçası.
Bunun? Hmm.
Bir de namazın nasıl kılınacağı yazılmıyorsa bir Kur'an'da ben o ibadete pek güvenemem açıkçası. Bu yüzden.
Hmm. Ama hadisler de var.
Evet.
Sadece Kur'an-ı Kerim değil,
Hadislerin değiştirildiğini düşünüyorum.
Ha.
Evet.
Hepsinin mi yani içinde Hmm.
Hepsinin, hepsinin.
Okusaydım yapardım.
Müslüman mısın abi?
Elhamdülillah.
Okumayı düşünüyor musun?
Tabii.
Ne zaman?
Yaşı yok bu işin, okumanın yaşı yok biliyorsun.
Onu bilemedik işte, bak gördün mü? Ya-
Siz biliyor musunuz?
Yok maalesef.
Ya biliyordum da di- aklım karıştı yani şimdi.
Ee, Kur'an-ı Kerim'de toplam kaç ayet vardır?
Şimdi o al, bazıları altı bin altı yüz söyler. Ama bu konuda ben ona vakıf olacak bir insan değilim. Çünkü neden? Peygamber Efendimiz öldükten sonra yazılan ayette var. Gerçekten rahmani olan da var. Ama bunu kişi kendi imanıyla anlayabilir. Onu ne ben ne de sen anlay- anlatamayız.